Pırlanta hiç şüphesiz bütün mücevher taşları içinde en değerli ve en nadir olanı. Pırlantayı bu kadar değerli yapan nedir? Pırlantayı en büyük değeri katan bu kadar nadir olması en büyük sebebidir. Bunun yanında pırlanta sadece karbondan oluşan ve dünyadaki en sert mineraldir. Pırlantanın kesilmemiş haline ham elmas diyoruz. Kesilmiş 57 tane faset olarak, yani modern pırlanta, modern brilliant kesimiyle kesilmiş olan bölümüne ise pırlanta adı veriliyor. Yani 57 adet faset olan bir elmasa pırlanta adını veriyoruz. Bunun dışında alt kısmı düz, antik kesim gibi görülen, bunun bir diğer adı da gül kesimdir ya da İngilizce'de rose cut adı verilir. Bu kesimleri ise Türkiye'de elmas kesim olarak adlandırıyoruz. Ham elmas birincisi, bir diğeri kesilmiş elmas, ona rose cut diamond diyebiliriz ya da Türkçe'de gül kesimli elmas diyoruz. Eski antik takılarda kullanılan taşlardır bunlar. Bir de bugünün modern pırlanta kesimi var ki o da 57 fasetten oluşan pırlantadır.